Efendim herkese merhabalar. Bugün kutu açılışı yapacağız. Nike'dan ve Puma'dan ayakkabı almaya gittik birkaç gün önce. Ve istedim ki bu paketleri açmadım. Fişleriyle birlikte sizlerle paylaşayım. Hem ayakkabıları göstereyim, hem bir fiyat analizi yapalım, hem bir karşılaştırma yapalım istedim. Nike'dan başlayalım. Şimdi burada çok büyük bir outlet mağazası var. Aslında mağaza da demeyelim. Burada biliyorsunuz AVM'ler açık bir alanda, dükkan dükkan dükkan. Siz o açık alanda istediğiniz dükkana gidip geziyorsunuz. Biz buradan Nike, Puma, Adidas vesaire aklınıza gelebilen Gucci vesaire her marka, her mağaza var. Biz epeydir bir ayakkabı alışverişi yapmak istiyorduk. Malum her şeyimizi getiremediğimiz için gelirken. Dedik ki önce bir Nike'a bakalım. Ondan sonra işte Puma'da indirim varmış. Bir Puma'yı değerlendirelim. Ve istedim ki bu paketlere birlikte bir göz atalım. Bu arada en pahalı ayakkabı mağazası bu saydıklarım arasında işte Adidas, Puma, Nike, Reebok vesaire arasında en pahalısı gerçekten Nike. İkinci el satışa konulan ayakkabılar var. Onlar bile 100 dolardan başlıyor. Ama içerisi tıklım tıklım. Yani millet ödeme yapmak için o kuyruğu size anlatamam. O kasadaki kuyruğu anlatamam. O yüzden önce Nike'dan başlamak istiyorum. Nike'dan ben almadım. Eşim iki tane ayakkabı aldı. Hemen onları göstereceğim. Sonra da fiyatlarına bakacağız birlikte. Evet, öncelikle şöyle bir Nike. Bunun modeli neymiş? Hemen şuradan bakayım. Size onu da söyleyeyim. Metcon. Evet, bu Metcon diye geçiyor. Çok şık, çok beğendik. Eşim çok rahat olduğunu söyledi. Bu birinci çiftimiz. Fiyatlara birazdan değineceğim. Şu da Nike'ın ikinci çifti. Eşimin aldığı ayakkabı. Bu koşu ayakkabısı, şöyle cırt cırtlı. Çok güzel bir model. Modelini de söyleyeyim. Hani fiyat olarak karşılaştırabilirsiniz. Air Zoom Pegasus diye geçiyor bu da. Pegasus'ları zaten eşim yoğun spor yaptığı için koşuda vesairede işte triatlonda hep kullanıyordu. Gelelim Puma'ya. En sevdiğim. Evet. Bunlar da eşimin. Hemen şunları da açalım. Şöyle bir modeli Puma'nın XL diye geçiyor. Çok şık. Şimdi bu da benim zevkim. Puma'dan benim aldığım model de bu.
Şöyle bir ayakkabı beğendim. Ben ama bunu erkek reyonunda beğendim. Kadın reyonunda istediğim model, yani bu modelde bir ayakkabı, böyle çok hoşuma giden bir ayakkabı yoktu. Erkek bölümünde 39-38 numaraya kadar ayakkabı bulabiliyorsunuz bu arada sevgili kadınlar, bilginiz olsun. Böyle bir modelde ben aldım Puma'dan. Çok rahat, aşırı rahat bir ayakkabı. Evet, şimdi gelelim fiyatlara. Hemen bakıyoruz. Size buradan da göstereceğim ama inşallah net görebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. İki tane Nike'ı biz 193 dolar vermiş. Daha doğrusu 193 dolar tutmuş. Fakat ilk defa üyelik oluşturursanız Nike'da güzel bir indirim alıyordunuz o mağazadan. Biz öyle bir üyelik oluşturduk ve iki tane Nike ayakkabı bize 176 dolara geldi. Yani yaklaşık, hemen notlarımı aldım, ona bakacağım. Yani yaklaşık biz bir ayakkabıya 88 dolar gibi bir rakam ödemiş olduk Nike'ın bir tanesine. Normal fiyatlarını söyleyeyim. Air Zoom Pegasus 130 dolarmış. Diğer Metcon dediğimde 79 dolarmış. Bir de bunlardan indirim aldık vesaire. Pumalara bakalım hemen. Pumalar çok uygundu. İkisini de 49.99'a almışız. Tax'lerle birlikte iki tane Puma bize 106 dolara gelmiş. Yani 50 dolara yaklaşık bir Puma alabiliyorsunuz. Şimdi burada söylemek istediğim, Amerika'ya gelin Nike alın, Amerika'ya gelin Puma alın demek değil. Tabii ki buradaki belirtmek istediğim şey paranın buradaki alım gücüyle Türkiye'deki alamama gücü. Asıl onlara değinmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz asgari ücret 11.400 oldu. Biraz matematik dersi gibi olacak ama yani günlüğü yaklaşık bir çalışanın 380 TL'ye geliyor. Biliyorsunuz ki Türkiye'de artık bu tip spor ayakkabıların yanına yaklaşamıyorsunuz. Biz gelmeden bile yaklaşamıyorduk. Hatta artık insanlar karınlarını zor doyuruyorlar. Bırakın Nike, Adidas'ı vesaireyi. 380 TL günlükle herhangi bir bu tip ayakkabı alabilme şansınız sıfır Türkiye'de. Fakat burada tabii ki Amerika'da asgari ücret biliyorsunuz saatlik üzerinden veriliyor. Eyaletlere göre de değişkenlik gösteriyor. Biz Georgia'da yaşıyoruz. Burada benim gözlemlediğim kadarıyla ve öğrendiğim kadarıyla en düşük saatlik ücret 10 dolar civarında. Yaklaşık 8 saat mesai yapsanız ki 10 dolarla 12 dolar arasında değişiyor. Tabii bu 20'ye 25'e kadar çıkıyor yaptıkları insanların işlerle alakalı. Biz 10 dolardan gidelim, minimumdan gidelim. 8 saat mesai yapsa bir çalışan 80 dolar para kazanıyor bir günde.
Yani 80 dolarla aslında bir tane Nike ya da bir tane Puma alabilir. Tabii 12 dolar kazanıyorsa saati bu 96 dolara çıkıyor. İki tane Nike ya da işte 2-3 tane Puma alabilir. Siz hesaplayın artık gerisini. Yani demek istediğim şu ki burada evet birçok güzelliğinin yanı sıra ki hepsine tek tek değineceğim fırsatım oldukça, paranın alım gücü çok çok iyi. Günlük kazandığınız para miktarlarıyla birçok şey yapma imkanınız oluyor. Yaşam standardınız, tabii Türkiye'deki yaşam standartınızla mukayese ederseniz, ben böyle ultra ultra zenginler, ultra ultra işte para kazananlar adına konuşmuyorum. Normal şartlarda bizler gibi yaşayan aileler için konuşuyorum. Yaşam standardınız buraya geldiğiniz anda o kadar yükseliyor ki, yani bu hayattan beklentilerinizle, ne almak isteyip ne yaşamak istediğinizle de alakalı. Hani ya bana ne Nike'dan, Puma'dan diyebilirsiniz. Konu burada Nike ve Puma değil. Tekrar belirteyim. Kazandığınız parayla neler yapabildiğiniz. Evet, bu videoda böyle oldu. Kısaca size bunlardan bahsetmek istedim. Yeni videolarla sık sık karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.